Orhan gördü mü bendeki Şahmeran'ı?
Ben o arabaya biraz bin.
Bu ne arabaymış la bu?
Arabayı getir arabayı.
Oo.
Gel gel buna gel buna gel.
Oyun bitse de.
Abi bu araba bayağı iyi gidiyormuş ha.
Vallahi başıma ağrılar girdi yemin ediyorum var ya. Türkçesinden dolayı başıma ağrılar girdi.
Oo.
Şu anda var ya şu anda hiçbir şey düşünemiyorum. Dört numara sen gel burada bekle bize.
Al abi arabanı al.
Oyun bitene kadar.
Al abi arabanı al.
Ananı avradını arabaya bak abi.
Niye oğlum bizim araba?
Senin araban değil mi abi bu?
Oha.
Lan bu benim arabam değil. Onu kim yaptı?
Oha.
Öyle mi? Sana, senin bana verdiğin araba.
Nerede aldın? Yok.
Sen sen de mi bana? Benim böyle arabam yok.
Yok.
Abi benim de yok. Abi kendisi getirdi.
İyi de sen verdin ya da aynı al Şahmeran dedin ya. Ver bakayım bir, bırak bir.
Oğlum.
Benim, benim öyle arabam yok benim.
Bırak. Bırak.
Maviydi o araba.
Allah Allah.
Aa.
Nasıl değil la? Dur bakayım bir abi la. Senin araban olması lazım. Ne oldu anasını satayım ya?
O arabayı nereden buldun sen?
Senin verdiğin araba değil miydi abi bu? Allah Allah.
Yo, nereden buldun sen onu?
Al al. Senin verdiğin araba al.
Abi adamlar bırakıp adamlar bırakıp gitmiştir işte.
Oğlum bu benim.
Al.
Lan oğlum bu ne yapıyor, gidiyor geliyor, arabanın renkleri değişiyor.